Arkadaşlar. Bugün sizlere Mucize Uğur Böceği'nin ve Kara Kedi'nin sezon dört fragmanlarını yayın göstereceğim. Ama arkadaşlar bunlar sak kesinlikle fake değildir. Hatta Miraculous Global'dan, yani Global'dan geliyor. Yani bu bir şey değil, teori değil. İlk öncelikle göstermeden önce kapaklarına baktıracağım. Arkadaşlar birinci en üstte gördüğünüz ne? Queen Bee sezon dört trailer, yani şöyle diyor. Yeni kraliçe arı sezon dört trailer. Arkada bir motosiklet görüyoruz ve Uğur Böceği'nin tasarımının değişik olduğunu görüyoruz. İkinci fragman ise gördüğünüz gibi burada bir adam var ve kendisi Çinli'ye benziyor biraz. Bu şey olabilir, Gardiyan olabilir. Üçüncü olarak da onun altında sezon dört Official Trailer diyor ve burada gördüğünüz gibi Hawkmoth'un yeni tasarımını görüyorsunuz. Arkadaşlar aslında bu tasarım yeni tasarımı değil. Bu aslında gölge mod. Gölge mod ne mi? Aslında e, şey e, tavus kuşu ve kelebek mucizesinin birleşimi gölge mod. Gördüğünüz gibi akuması da var. Şimdi ilk öncelikle ilk fragmandan başlayalım. Ondan sonra detayları size göstereceğim. Arkadaşlar gördük. Bir durduralım arkadaşlar. Burada Usta Po'nun Paris'e geldiğini görüyoruz ve bence Marinette burada geldiği tesadüf değil. Bence çağırdı Marion. Devam edelim. Burada gördüğünüz gibi elinde bir şey yok Gölge Mod'un. Bir farklılık. Burada arkadaşlar kara kedi e, Uğur Böceği'nin kimliğini görmüyor. Bu kesinlikle olamaz çünkü arka planına bakılırsa otel gibi bir yerde. Ve buradan beş kişi akumalanıyor. Diğer sezonda, üçüncü sezonda üç kişi akumalanmıştı. Burada ise beş kişi akumalanıyor. Sonra burada az önce gördüğünüz gibi Lady Wi-Fi bir şey yapıyor. Onu gösteremedim size. Bir de neden mi yavaşlaştırıyorum? Çünkü korkunç bir ses çıkıyor ve sesi gelmemesini önleyemiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi ikinci fragmanı açıyorum. Dikkatle izleyin. Bu gerçekten önemli.
Şimdi arkadaşlar ben de açmayacağım. Gördüğünüz gibi tasarımına bakılırsa ve kıyafetine Çin'den gelmiş gibi ve en son gördüğünüz gibi neden alıyordu? Yani Marinette'den mucizeleri. Şu yüzden olabilir arkadaşlar. Daha Paris'in kötülük altında o, olduğunu bilmiyor olabilir ve mucizeleri geri almak istiyor, istiyor olabilir. Şimdi burada evini nasıl buluyor? Evini nasıl buluyor? Bunun hakkında bir teorim yok. Bak gördüğünüz gibi e, biraz kızgın bakıyor. Kendisi kızgın birisi. Gördüğünüz gibi evini bulmuş ve kıvamıya tutuyor. Arkadaşlar bu kötü birisi olabilir. Çünkü gördüğünüz gibi elinde bir asa var ve bu e, ziyafetçi bölümündeki asaya çok benziyor. Burada da eline, elinde bir şey tutuyordu Marinette. Yine gösteremedim. Ve kıvamileri alıyor. Şimdi arkadaşlar üçüncü fragmanı geliyorum. İzleyin. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle siz izlediklerinizi aklında tutun ve bu e, kıyafetinden anladım, bir fan yapım vardı. E, çok eskiden, bir üç yıl önce falan. O fan yapımda e, kız, o kızın kıyafetlerine çok benziyor. Ve Yoyosu'nun da yeni bir şeyi var. Yeni görünümü ben beğendim. Çok beğendim hatta. Çok güzel. Arkasında motosikleti var. Ben e, bunu şanssız tılsım.
Ayna gibi bir şey var. Ayna gibi bir şey var.
Evet, kardeşim de söyledi, ayna gibi bir şey var. Bundan anladım. Ee, sonra burada metroda olduğunu görüyoruz.
Ve birisine bir şey uzat şey arı mucizesini uzatıyor.
Şimdi burada tam da
Arı mucizesi başka bir formda. Uğur Böceği az, az önce verdiğinde ba- başkaydı ama şimdi başka bir formda.
evet doğru. Şimdi izlemeyi yapacağım.
Arkadaşlar şimdi biz bunu yavaş yapacağız.
Ee, mecburen. Bakın burada gördüğünüz gibi şık bir elbisesi var.
Ve arkadaşlar
Ayakkabısı da güzel. Bir dakika tam baştan izleyelim.
arkadaşlar Uğur Böceği'nin yoyosunun içi birazcık şey değişik.
Evet, onu söylemiştim. Burada bir şey yok. Geç geç oğlum geç.
Tamam ya, beklemek zorundayız.
Bir de elektronik bir ses benziyor yavaşlatınca. Bunu siz hiç fark ettiniz mi? Ben de Heh, göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi ayakkabıları çok değil.
Ayakkabısı arkadaşlar.
Evet, devam ettiriyorum. Ve kıyafeti yine siyah ve saçı birazcık göründü. Videom bu kadardı. Kanalın ismi bu arada direkten Miraculous Global yazın. Buradan verecektir. Çok güzel bir kanal.
Arkadaşlar.
Kendisi Global.
Ve arkadaşlar sizin tron, troniniz varsa yorumlara yazın.
Ve bir tane daha.
Biz paylaşırız videolarda.
Ve şimdi yeni haberleri, son haberleri vereceğim. üç ay önceki. Bak arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi yanında tiki var arkadaşlar. Bazıları olmadığını fark, fark edecek ama camın kenarına bakarsanız orada kırmızı bir şey var ve bu tiki. Ondan sonra yeni tasarımlar çok güzel ve size bir kanal vereceğim. Bu kanalı izleyebilirsiniz. İki kanal. Sunuyor diye bir kanal. Ay çıkmadı arkadaşlar. Şuradan çıkmadıysa Uğur Böceği ve Kara Kedi yazın. Buradan çıkar. Ondan sonra son olarak da Neko diye bir kanal.
Şimdi ne çıkıyor zaten.
Ve arkadaşlar Neko gördüğünüz gibi böyle bir şey.
Detay da paylaşıyorlar bu kanalda.
Evet arkadaşlar, bu videoyu da sonlandıralım. Haberini.
Arkadaşlar ama yeni fragman geldiğinde hiç haberimiz yoktu ve az veriyorlar yeni fragman. Doğrusu.
Bu arada arkadaşlar e, görüşürüz.
O ses Türkiye'ye.
E, bu video bu kadardı. Bay bay.